Yücel Taç Bey dım dım dı dım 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 dı dım dı dım dım dı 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 Yücel Taç Bey. Yücel Bey ya. Ee, Yücel Bey benim son çalıştığım bir ek hizmet binası vardı. Oranın e, şube müdürü. Yücel Bey'in doğum günüydü. Ona sürpriz yapalım diye e, personel dairede İsa abi var. Personel İsa diyorduk biz ona. Onun fikriydi. Yücel Bey'e doğum gününde bir sürpriz yapalım. Yücel Taç Bey şarkısı. Benim baba tarafı Depeche Mode'la Johnny Cash'le tanıdık eskiden. Onlar aynı yerde oturuyorlarmış. Telif konusunda da sıkıntı yaşanmadı. Ona öyle bir güzellik yaşattık yani böyle Yücel Bey. Ama işte Yücel Bey'in doğum günü meğer benim işten kovulduğum günmüş. Bana tasdiknameyi verdiler elime. İşte kiminin bayramı, kiminin cenaze namazına denk geliyor kardeşim. Böyle yani hayat. Var yani bunlar. Sen nerede oturuyorsun? Ben şu arsa var. Arsada duruyorum. Normalde Florya'da bir evim var ama işte bu tazminatla bir arsa aldım burada. Arsada duruyorum. Florya uzak, gidemiyorum oraya çok. Alır mısın diyeceğim de bana göre var bugün. Az kaldı. Neyse o doğum günü partisinde şöyle bir şey oldu. İsa abi zehirlendi. Dedik acaba neden, pastadan mı, tırnak pideden mi? İsa abiyi apar topar götürdük hastaneye. Şey, e, hastaneye gittik. Dedik zehirlendi. Meğer ne çıktı? Doktor tahlil yaptı, inceledi. Bu bir gece önce bir arkadaşıyla asstomouth yapmış. Asstomouth'tan zehirlenmiş meğer. Dedi o diğer arkadaşını da çağır, iki gün müşahede altında tutalım. Çünkü asstomouth'u hiç tecrübe ettin mi? Deneyimledin mi hiç asstomouth'u? Yani onu bilen bilir. Zevki büyüktür ama riski de büyüktür. Her güzel şey gibi dünyada. İşte bunlar asstomouth'tan zehirlenmiş. Neyse dedik biz kalalım İsa abinin başında. Şans bu ya. Aynı hastaneye Mustafa Ceceli'yi getirdiler. Paldır küldür girdiler içeri. Mustafa Ceceli ne oldu falan diye sordu. Kalp ameliyatını alacaklarmış acil. Ya dedik bu adam genç yani. Hani bu yaşta ne kalp ameliyatı? Meğer şeymiş. Dur göstereceğim. Bunun bir hareketi var ya.
Şöyle kalp hareketi. Bu ee, bu Bağcılar konseri için afiş çekimindeymiş stüdyoda. altı saat boyunca bu kalp hareketini yaptığı için iki eli de sağ sol parmak ucu eklemlerinden milyonda bir görülen bir sakatlık çıkmış. Kas spazmı. Açılamıyor el yani. Mümkünatı yok. El böyle kalmış. Kalp böyle geziyor adam. Her yerde böyle hani ağlıyor falan, açın bunu bilmem ne diye. Özel doktor getirdiler Amerika'dan. Ameliyatı aldıkları kalp ameliyatı da buymuş yani. Şunu açmaya yönelik. Öyle işte ya. Bugün soğuk. İçlik giydim. Sence veganlar yün içlik giyiyor mu? Bu da bir soru. Aklında bulunsun. Yücel Taç Bey dım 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 Yücel Taç Bey.